Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün mayasız pişi tarifini paylaşmak istiyorum. E, malzemelerimi sırayla karıştırma kabına ilave edeceğim. E, bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve bir yumurtamı ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı sıvı yağımı karıştırma kabıma alıyorum. Ve bir tatlı kaşığı şekerimi, bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve şimdi çırpıcımı karıştırma kabımın içerisinden alıyorum. Ve azar azar unumu ilave ederek elimle yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurumu yoğurma işlemimi tamamladım. Toplamda dört su bardağı un yeterli oldu. Siz ununuzu ilave ederken dikkatli olmanızda fayda var. Hafifçe tezgahımı yağlıyorum. Ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Ve hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Ve hamurumu merdane yardımıyla güzelce açıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurumu açma işlemimi de tamamladım. Şu şekilde fazla kalın olmayacak bir şekilde hamurumuzu açacağız. Benim şu şekilde hamur kesme aparatım var. Siz isterseniz bardak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde hamurlarımı kesiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi artan hamurumu da bu şekilde kesilmiş hamurlarımdan ayırıyorum. Ve bu hamurları kullanacağım. Kullanmaya da devam edeceğim. Ve hamurlarım bitene kadar bu işleme aynı şekilde devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, pişilerimizi pişirme aşamasına geldi sıra. Tavamı ocağıma aldım ve iyice kızdırdım. Şimdi pişilerimi sırayla tavamın içerisine ilave ediyorum.
Görmüş olduğunuz gibi pişilerimizi hemen pembeleştiği gibi önlü arkalı iyice pişiriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi pişen pişilerimizi havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mayasız pişilerim oldu. Servis tabağıma aldım. Toplamda pişirme süresi sekiz dakika kadar sürdü. Şu şekilde içini de size göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur olmuyor. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.